Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın yeni sezon e, çekimlerinden yeni görüntüleri getirmeye devam ederken yetmiş dördüncü bölüm karelerini de yayınlamaya devam ediyorum. Dizinin yeni bölüm kareleri ve özeti yayınlandı. Sizler için Yalı Çapkını'nın yeni sezon ilk bölüm fotoğrafları ve özetinden bahsedeceğim. yetmiş dördüncü bölüm yarın yirmi sıfır sıfırda Star T V'de ekranlarda olacak. Yaşanan zor günler Seyran ve Ferit'i hayatın farklı yerlerine savurur. Sinan sayesinde daha mutlu olduğunu hisseden Seyran herkesi şaşırtacak bir adım atarak ona evlilik teklifinde bulunur. Suna kardeşine bu kara kararın büyüklüğünü anlatmaya çalışsa da Seyran kararından emindir. Ferit hayatına Diyar'ın girmesiyle geçmişinden biraz olsun uzaklaşmıştır. Ancak Seyran'ın hayatındaki gelişmelerin haberini almak onun için kolay olmaz. Orhan'ın hayatında yaşanan gelişme ise herkes için sürpriz olur. Beklenmedik bir tesadüf Seyran ve Sinan arasında gerginlik yaratır. Ferit görmeye katlanamayacağı bir manzaraya tanık olurken kendini bir anda Seyran ile karşı karşıya bulur.